Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitim gelişmeleri e, biz sizlere aktarmaya devam ediyoruz ama birçok arkadaşımız da yorumlarda bizlere uzaktan eğitim e, gelişmesiyle alakalı önemli açıklamalarda bulunuyor. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Uzaktan eğitim ile alakalı gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Ancak şunu da hatırlatalım ki uzaktan eğitimle alakalı gelişmeler yaşansa da bu iki gün sonra veya bir ay sonra uzaktan eğitime geçileceği anlamına gelmiyor. O nedenle zaten şu anki duruma da bakarsak sizler de biliyorsunuz ki uzaktan eğitime geçilmesi beklenmiyor. Yani uzaktan eğitim ihtimali şu an için yok. Ancak önümüzdeki süreçte ne olur? iki hafta sonra veya üç ay sonra, altı ay sonra ne olur bilemiyoruz. Ama özellikle uzmanlar altı ay sonrası için de uyarıyor. Çünkü artık koronavirüsün eskisi gibi bir baskısı kalmadığından dolayı insanlar aşılamayı bırakacak. Zaten şu anda bile aşılama durmuş durumda ama aşılama daha da yavaşlayacak ve bununla beraber eğer yeni koronavirüs vakaları tespit edilirse bu sefer de yayılıma geçerse durum çok daha kötü bir şekilde olabilir diyor uzmanlar yaptığı açıklamada. O nedenle sizlere bunu da hatırlatalım. Uzmanlar bu konuda uyarıyor. Ancak baktığımızda şu an için biliyorsunuz ki e, uzaktan eğitim gündemde değil. Ancak uzaktan eğitimle alakalı gelişmeler de yaşanıyor. Baktığımızda aslında e, okullar tatil ediliyor. Aslında bunlar bir nevi de uzaktan eğitime de tabii katkısı oluyor öğrenciler açısından. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer e, başa geçtiğinden beri aslında çok kararlıydı. Uzaktan eğitimin gelmemesine, yüz yüze eğitimin devam etmesine çok kararlıydı. Ve dediği gibi de oldu. Aslında baktığımızda şu anda da e, bir anda mesela Omikron varyantının çıktığı anda uzaktan eğitimin gelme ihtimali çok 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 e, aslında yaklaşmıştı ve durum daha da kötü olsaydı zaten sadece uzaktan eğitim ihtimali değil yasaklar da gelecekti e, sıkı bir şekilde ama e, Omikron varyantının azalmasıyla beraber tabii ki ve etkisinin de az olmasıyla uzaktan eğitime geçilmedi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.